Köprüden geçmek kolay olacak artık o zaman bir tık ha?
Köprü pususu yok diye.
Köprü pususu yok galiba. Şurada bir yerde kesilmesi lazım bu işin bence. Bu ne lan? Bu ne? Bu yolu kim kullanacak? Buraya otoban yaptırdık biz. Bunun karşısında araç var lan. Yok lan, orada başka bir şey. Bura çok genişlemiş değil mi?
Çok geniş olmuş.
Çok geniş.
Büyütmüşler.
Çok büyük.
Ama köprünün sağından solundan araçla gidemezler. O yönden buggy gidilmez abi bence ya.
Hayır, buggy ile gidiliyor. Araçla da gidilir. Motorla da gidilir.
Bence gidilmez.
Deneyelim mi?
O merdivenleri yapmışlar ya. Bence oradan yukarı doğru çıkar.
Çıkar. Bahse girerim bu arada. Var mısın iddiaya? 10.000 UC'sine var mısın? Bence çıkarız. Konuş.
Neyle, hangi araçla?
Herhangi biriyle çıkar. İlla ki biriyle çıkıyordur.
Şu arabayla dene, bence çıkmaz.
Tamam deneyelim. 10.000 UC.
Bence yani gidemezsin karşıya doğru.
Tamam 10.000 UC.
Tamamdır abi.
Ramazan 10.000 UC'mi ver.
İlerle ki abi, o aşağı inmiş çık.
Ramazan 10.000 UC'mi ver.
Yok, saçma yapmışlar ama ya.
Oğlum.
Aha.
Oradan çıktı, buradan niye çıkmıyor?
<laughs> 10 bin hocam ver abi.
Hayır, ne demek, çıkıyor işte, bekle.
<laughs> Git. Git bir.
Al gidiyor.
Allah.
Ramazan gidiyor, bırak 10.000 UC'mi ver. Bu bir. İkincisi. Oğlum bu çok saçma olmuş.
Ama çok saçma olmuş gerçekten ya.
Buggy ile falan çok daha rahat gider bu arada. Toros'la falan.
Eğer araçla gidilmeseydi güzel olabilir.